My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck.
Evet, merhaba arkadaşlar. TRLegencyGaminG ile Happy Wheels oynuyoruz. Hoş geldiniz. Ben Samet. Devam ediyoruz. Az önce videoyu çektim. 10 dakikalık falan oldu. Yaklaşık galiba. Galiba. Video şöyle bir sorun oldu. Çok salakça bir sorun desem doğrudur. Sesim çok az gelmiş. Mikrofon da ta dibimde. Sorunu inşallah çözerim. Mikrofon yakında değilmiş galiba. Ama yakındaydı. Fazla bağırmamışım galiba. Ama bağırdım. Neyse tamam. Hop. Bu arada 35 aboneyi falan geçtik galiba. Yukarısını aldım. Şunu söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her videomu. Like atın bu arada. Like'ları kapatacağım daha doğrusu. Çünkü önüne gelen hani videoyu izlemeden falan dislike atanlar var. Onları sallayacağım yani. Takmayacağım. Ondan dolayı hani dislike atmak için geldiyseniz şimdiden bence gidin diyorum. <clears throat> Hop. Almost there. Çok zor. Bu ne ya? Şaka mı bu? Nasıl bir şey bu? Pogo'yu almak zorunda mıydım? İsmi de bir farklı zaten. Real Always. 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 Bu ne ya? Hız gerek. Thank you.
Bu arada bu videoyu kısa yapacağım. Gerçekten 5, 6, 9, 10. Biraz kısa yapmayı düşünüyorum. Bu ne lan? Taşak mı geçiyorsunuz siz benimle? Bu ne ya? Hasiktir. Oldu mu şimdi bu? Sen de burada I'm possible diyorsun. Geçerim. Al amına koyayım, yaptığım map'e bak ya. Hasiktir. Possible diyor. I'm pos. Hay neyse. Ne boksa. Hop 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 hop. Hasiktir. Hop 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 hop. Hadi kalbim. Harpunlar olmasa geçeriz ya. Biz daha harpunsuz başı bile geçemedik. Ay. O ne ya? O ne ya? O neydi kız? Hani I'm possible falan? Saymıyor bile bitirdin diye. Pezevenk. Hop. Ananın amı. <laughs> Hay ananın. Ananın taşakları. Son lan bu. Amına. Hasiktirin oradan. Battle Run. Battle Run'da bu ideal. Çok ideal. Hile ile tek geçerim. Bu arada hile değil. Haritaya göre hile sayılıyor. Uçuyorum. Normalde Santa uçuyor hani. Oyunu bilmeyenler falan. Oynayanlar, tam bilmeyenler varsa. Santa Space'e bastığın zaman uçar. Yani zaten çok da yapılmayan, hani çok da şey değil. Gugu. Guguk kuşu. Gugu. Gerçekten Gugu, bu ne lan? Çocuğum sen bir çekil önden. Takla.
Bu nasıl bir map? Adam daha şeyleri yapamamış, yolları yapamamış. Konuşuyor. Yes. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne şimdi? <laughs> You can survive. Tabi. Tabi canım. Hadi canım. O neydi? O neydi kız? Kalkanım var. Merak etme. Ne oldu sabahtan beri? Ivy. Hıt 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 hıt. Hıt hıt. Fuck. Fuck fuck fuck. Çocuğun emanet. Kaç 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 kaç. Neresine girdi ya? Sıyırdı bir de. Kaskım. <laughs> Hop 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 hop. Hadi. Yap. Kıt kıt kıt. Hop, bu ne ya? Havalı level. Havalı bölüm. Şimdi vur. Amına kodum. Hadi şimdi gel sıkıyorsa. Ay ay ay. Ay ananın amı. Oley. <clears throat> O neydi kız? Şuraya geçemiyorum ya valla. <clears throat> Anneniz. Saygılar tabi pro diyeceksin. <laughs> Bu ne ya? Anneniz. Anneni. Getting close. Davust. Davust. Neyse, şunu bir geçsem. Haydi ananı. Ananı bacını. Ay yetişemedim bak. Ay an. Hı dedin. Hıh dedin. Hay ananın amı. Şaka mı la bu? Vallahi şaka. Taşak geçiyorlar. Taşak kebabı geçiyor burada benimle. Soktu. Sok. Ananı. Hi, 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 hi. Saçmalama ya. Hadi la bir daha yapalım şunu. Hop hop hop. Pogo. YOLO. Bismillah. Bak işte Bismillah diyerek atlayacaksın. Tereyağı. Ayıpsın be. Ayıpsın. Adam pro demekten tereyağına geçti. Utanmasa kahvaltıda yiyecek pezevenk.
Bunu bitirmek istiyorum lan. Hi hi. Hay ananın taşak geçiyorlar valla. Allah billahi taşak. Ha şöyle ya. Pev diye mi? Ananın taşakları. Öldüm. Pogo Impossible. Neresi Impossible bunun? Bir yanı mı var Impossible olan? Dedin. Ne güzel zıplamıştım. Şimdi sokacağım valla Impossible falan. Hay bu kadar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Channel'ı subscribe yapmayı unutmayın. Şunu da söyleyeyim bu arada. Channel'da çekeceğim videoları da bir söyleyeyim. GTA 4 gelecek. Şunu söyleyeyim, hani GTA 4 serisi gelecek. GTA Vice City gelecek. GTA San Andreas gelecek. Daha işte falan gelecek diyorum ben. Tekrardan teşekkür ederim.